Eymen Taha. Ah. Ne yiyorsun annem? Yo pilavla yoğurt mu yiyorsun? Hı? Ne yiyorsun annem? Pilav yoğurt mu yiyorsun? Hı? Eymen Taha pilavla yoğurt yiyor. Çünkü pilavla yoğurdu çok seviyor. Eymen Taha. Al annem. Hoppa. Eymen Taha pilav yoğurdu çok seviyor. Al annem. Eymen Taha. Bu çok oldu, bir dakika. Al annem. Al bakalım. Hoppa. Alkış. Hadi babam gelsin, dur dur. Söyleyeceğim bir. Bunu bırak. Babam gelsin, dur dur. Söyleyeceğim bir bir. Yap bakalım babam gelsin dur dur. Babam gelsin dur dur. Söyleyeceğim bir bir. Alkış. Alkış. Babam gelsin dur dur. Söyleyeceğim bir bir. Babam gelsin dur dur.